Güzellik konuşalım. Güzellik koçu Nuray Yıldız geliyor. Buyurunuz efendim. Nasılsınız? Aa, şurada galiba bizim.
Merhabalar.
Biraz konuşalım, sonra güzel tarifler de veriyor olacağız.
Yok. Tabii. Tabii.
Şimdi herkesin istediği bir cilt tipidir değil mi? Kusursuz, lekesiz, pürüzsüz değil mi?
Evet.
Böyle bir cilt herkes ister ama lekeler belli bir yerden sonra bizim peşimizi bırakmıyor. Sadece güneş sebepli mi yoksa kışın yaptığımızda bazı hatalar güneş lekelerini tetikliyor mu?
Çok fazlasıyla hatalar aslında tetikliyor. Hem genetik faktörlerimiz oluyor, hem hormonal değişikliklerimiz oluyor. Mesela hamilelik döneminde oluyor ya da bir kullandığımız bir ilaçtan da kaynaklı olabiliyor. Hele bir de geçiyor, onlar geçiyor.
Ama onlar geçiyor hocam yani, değil mi? Hamilelikte mi mesela şöyle bir şey çıkmıştı. Bir anda böyle bir şey çıktı. Gözlerime inanamamıştım. Sonra emzirmem bittikten sonra yavaş yavaş kendi kendine kayboldu.
Eğer hatalı bir şey yapmazsanız birazcık daha tonlar açılarak gidiyor. Ama evde de hatalı bir şey yaparsak <laughs> hasarı vermiş oluyoruz.
İnanır mısınız hiçbir şey yapmadım.
İşte soyucu kremler olsun, hasarlı uygulamalar olsun, o zaman daha da kötüye götürüyoruz.
Hmm.
Çünkü benim eski cildimi görüyorum şu an tam karşımda. Gerçekten çok kötüydü. Ben hamilelik dönemimde çok fazlasıyla bir lekelenmem olmuştu. Ve sonrasında ben evde hatalı, aslında bu meslekte de değilken hatalı işlemler yaptım ve cildime çok fazlasıyla hasar vermiştim.
Hmm.
O hasar da çok zor oluyor işte. Onu toparlamak çok daha zor.
Geriye dönüşü daha da zor oluyor.
Cilt bariyerlerimizi güçlendirmek çok daha zorlaştırıyoruz kendimizi aslında.
Cilt bakımında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Böyle bir uyarımızı yapalım. Cilt bakımında cilt tipinin önemi nedir?
Evet. İşte en önemli olan, evet, o benim cildim.
Bu sizin cildiniz mi?
O hatta iyileşme aşamasındaki cildim. Orada çok fazlasıyla hatalı bir işlemde yapmıştım. Yani hormonal değişikliklerim olmuştu hamilelik dönemimde ve sonrasında bu tamamen daha da kötüye gitmeye başladı. Bu yine iyi hali. İyileşme dönemi hali bu.
Hali.
Bir de bunun daha da, evet, daha da kötü hali vardı.
İyileşirken.
<clears throat> Ve evde yaptığım bakımlarla, işte ilk hallerim bu zamanlardı gördüğünüz.
Aa, ne?
Çok kötüydü. Evet, yani cilt bariyerlerime bayağı bir zarar vermiştim.
Ne yaptınız da böyle oldu? Değil mi? Yani yanlış işlemler yaparak.
Hatalı. Evet. Yanlış işlemlerden.
Hay Allah ya.
Çünkü zaten hormonal değişikliklerden dolayı çok hızlı bir şekilde ben lekelenmiştim hamilelik dönemimde ve sonrasında çok daha da kötüye gitti. Böyle sürekli fotoğraf çekiyordum kendime. Aşama aşama evde yaptığım bakımlarla, işte profesyonel yapılan bakımlarla ara ara fotoğraflarımı çekiyordum ve her geçen gün lekemin açıldığının farkına varıyordum. Cildimin sıkılaştığının farkına varıyordum ve bu tabii ki beni çok mutlu ediyordu. Çünkü aynaya bakmak istemiyordum. Yani o dönemim çok zor.
Ama evet, leke geldi. Ufacık da olsa çok sinir bozucu bir şeydir yani leke.
Sadece oraya odaklanıyorsunuz çünkü.
Tabii tabii.
Yani evet.
Bütün yüzün güzelliğini görmezsin.
<laughs> Sadece sürekli ona bakıyorsunuz ama aslında düzenli olarak cildimizi temizlediğimiz zaman, hele ki doğru bir güneş koruyucuyla 3 saatte bir de yaz kış demeden koruduğumuz zaman aslında cildimizi çok güzel bir şekilde götürebiliriz.
Ufacık bir noktaya kilitlenirsin.
Ara ara da tabii ki evde de bakımlarımızı ihmal etmeden ve profesyonel bakımlarımızı ihmal etmeden.
Etmeden tabii ki. Şimdi o bakımlardan buradan az sonra izleyicilerimize birkaç tane örnek veriyor olacağız.
Evet.
Cilt lekelerimiz varsa diyelim şu anda yapabileceğimiz uygulamalar neler, onları konuşalım.
Evet. Hı hı. Bir profesyonel bakım aslında çok önemli. Cildi tanımak çok önemli aslında. Birçoğumuz cildimizi tanımıyoruz. Cildimizin alt katmanlarını bilmiyoruz. Dermis, epidermis, hipodermis, bunların hiçbirini bilmiyoruz aslında. Sadece şunu söylüyoruz. Birden lekem oluştu diyoruz. Aslında o leke birden oluşmuyor.
Değil.
O aslında alt zeminini hazırlamış oluyor. Eskiden ben hatırlıyorum, yazın gelirdi aklıma güneş koruyucu ve sadece tatile çıkarken gelirdi aklıma güneş koruyucu. İşte burada en çok yaptığımız hatalar.
Hata.
Evet, yani kışın dahi olsa, evde dahi olsa her zaman kullanmamız gerekiyor.
Kışında.
Bilgisayar başında oluyoruz, telefon başında oluyoruz ve çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu renkli hem koruyucu olan kremlerden de kullanabilir miyim?
Ben yazın hem beyaz hem renkli olarak öneriyorum. Hem altına bir beyaz baz olarak kullanıl, üstüne de BB şeklinde kullanılabilir.
Ha, beyaz sür, üzerine de hani daha iyi görünmek için. Peki cilt lekelerini gidermek için ya da leke oluşumunu önlemek için evde yapabileceğimiz bir tarifimiz var.
Evet, evet.
İsterseniz o tarafa doğru geçelim.
Tamam, yapalım.
Tariflerimizi de alalım. Yine cilt sağlığımızı konuşmaya devam ederiz. Buyurunuz efendim, söz sizde.
Şimdi ben cilt bariyerlerimi güçlendirmek için haftada bir gün kesinlikle yaptığım bir maske aslında evde ve çok seviyorum bal kabağını kullanarak. Şöyle de almak istiyorum.
Bu maskeyi galiba Deniz'e yapacakmışız. Deniz'ciğim gel. Bayağıdır bakım yapmıyorduk sana.
Tamam.
Evet. Ha? Nedir bu? Malzemeleri de sayalım.
Şimdi bal kabağını normal 2 yemek kaşığı da diyorum ama tabii ki cilde göre de değişiyor.
Yapılışını anlatalım lütfen.
Eğer dekolte bölümüne de kullanmak istiyorsak biraz daha fazlasıyla yapıyorum. Ben arada böyle ayda bir 28 günde bir dekolte bölümünü de yapıyorum aslında.
Tamam.
Şöyle güzelce, evet, güzelce haşlıyoruz bunu ve sonrasında eziyoruz.
Haşladığımız. Ezdik.
Şöyle içerisine bal koyacağım ve süt koyacağım.
Vay vay vay. Bu ne içindi peki şu an bu yaptığımız maske?
Hem cilt bariyerlerimizi güçlendiriyor, hem sivilce oluşumunu engelliyor, hem ciltte çok güzel bir pürüzlük sağlıyor, pürüzsüzlük sağlıyor.
Hı hı. Tamam. Şimdi ona balımızı katalım.
Şöyle de bunu artık yaptık.
Evet.
Balımızı da şununla katacağım.
Ne kadar da bal?
Bir tatlı kaşığı yeterli olacak.
Hı hı. İstiyorsanız siz malzemeleri koyun, ben de karıştırayım.
Tamam.
Bütün tarifleri yetiştirebilmek adına.
Evet, tamam. Sütümüz sanırım şurada. Eğer yağlı bir cildimiz varsa yağsız bir süt öneriyorum.
Hı hı.
Kuru bir cildimiz varsa da yağlı bir süt öneriyorum. Ben yine bunu da koyacağım tabii ki.
Tamam. Ne kadar koyuyoruz süte? Şöyle bir azıcık.
Şöyle çok azıcık.
Maske kıvamına gelmesi yeterli olacak çünkü.
Tamam, bunu şimdi sevgili Deniz'e hocam buyurun siz.
Bu kadar. Evet.
Ay hocam diyorum.
Cildimizi güzel güzel bir temizledikten sonra aslında sonrasında bu uygulamayı yapmış oluyoruz.
Buyurun lütfen.
Tamamdır. Şöyle alacağım.
Yat tatlım.
Bu tamamen tamam.
Azıcık daha aşağı inersen yüzün daha iyi bir açıda şey görülür kameralardan diye düşündüm.
Şöyle
Oo.
güzelce yediriyoruz.
Çok güzel.
Aslında mutfağımızda o kadar güzel malzemeler var ki, o kadar güzel maskeler yapabiliyoruz ki evde.
İşte üşenmesek yapacağız işte.
O yüzden <laughs> ben inanın kahve içerken bile kahvenin telvesini dökmüyorum.
Nuray Hanımcığım.
Hemen elime peeling yapıyorum.
Tabii onu öyle değerlendirmek de lazım gerçekten.
Evet, evet. Şöyle maskemizi yaptıktan sonrasında bir 15-20 dakika cildimizde bekletiyoruz.
Evet. Tamam. Onu ben süreyim isterseniz siz de anlatın.
Ve ılık olur, olur.
Güzel olur. Ben çok güzel sürüyorum çünkü gerçekten. Hele Deniz'e
Tamam. <laughs>
daha da güzel sürüyorum. Evet hocam buyurun.
Sonra ılık suyla da <laughs> güzelce yıkamış oluyoruz. 15-20 dakika olması yeterli. Cilt tonumuzu çok güzel açıyor. Cildimizi sıkılaştırıyor. Cildimizi pürüzsüzleştiriyor. Sivilce oluşumunu çok güzel engellemiş oluyor. Çok seviyorum ben bu maskeyi ve ciltte de o farkı net bir şekilde görmüş oluyorlar.
Azıcık sağa bakar mısınız? Sağ. Sağ. Kafanızı sağa yatırın.
Bu tarafa doğru.
Sağa. Allah Allah ne kadar zor bir şey istemiş olabilirim.
Hayır, sizin sağınız mı kendi sağım mı onu anlamaya çalıştım.
Ya niye kendi sağımı söyleyeyim Allah Allah. <laughs> Peki ne kadar bekletiyoruz hocam maskeyi?
Bir 15-20 dakika beklemesi yeterli. Sonrasında ılık suyla da tamamen çıkartabiliyoruz.
15-20 dakika sizi burada misafir edeceğiz Deniz Hanım.
Evet. Böyle haftanın aslında bir gününü bakım günü bırakabilirler kendilerine. Ben göz altına getirmiyoruz.
Evet, göz altına getirmiyoruz değil mi benim? Ay, ay pardon.
Gözaltı için de aslında çok daha farklı bakımlar var. İşte E vitaminiyle siyah üzümü karıştırarak tonunu açabiliyoruz. İnce çizgilerini açabiliyoruz.
Öyle mi?
Tabii çok çok iyi geliyor.
Gözaltı için.
Evet.
Dur onun da tarifini az sonra alırız. Peki Deniz Hanım böyle bekleyin lütfen kıpırdamayın.
Hı hı.
Sonra <laughs> şimdi leke oluşumunu önleyen bir cilt maskemiz var.
Evet.
İsterseniz onun da tarifini verelim.
Evet.
Onu da Merve'ye uygulayacağım.
Zerdeçal. Zerdeçal.
Merve'ye uygulayacağım. Merveciğim buraya gelir misin? Evet hocam anlatalım.
Şöyle bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı zerdeçalımızı bırakıyoruz. Şöyle de yine sütümüzü biraz döktük. Şöyle karıştırıyoruz. Neyle alabilirim? Yine bununla alayım.
Deniz burada mı bekleyeceksin? Gitmek ister misin?
Gideyim mi?
Bir zahmet gitti. Ayşe abla gelecek, başka maske de yapacağız. Salonumuz biraz yoğun şu anda. <laughs> İstiyorsa dur biz de.
Şunu tut da dökülmesin alttan al.
Normalde tabii ki yatmamız gerekiyor.
Ha, herhalde o.
Bir 15-20 dakika sonra.
Televizyon karşısında böyle takılacağız. 15 dakika mecburen kalacak.
Evet.
Ayşe ablaya geleceğiz. Evet, Ayşe ablamız bize de güzel bir leke maskesi.
Şimdi leke, evet.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Leke oluşumunu engellemek için de ben bir tatlı kaşığı zerdeçalı, bir tatlı kaşığı süt, bir çay kaşığı da limonu bırakmış oluyorum.
Zerdeçalın cilt üzerinde nasıl bir etkisi var?
Cildi de çok güzel açıyor ve cildi çok güzel sıkılaştırıyor ve leke oluşumunu engelliyor.
Zerdeçal.
Evet. Ben mesela en son pazartesi günü yapmıştım kendime.
Vay. O kadar, o kadar.
Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Senin zaten şu an yani Nuray Hanımcığımın cildi maşallah porselen yani.
Çok seviyorum. Ya eski cildim <laughs> çok fenaydı.
Ay, ama yani sadece bu formülleri yaparak yani. Tabii ama tabii ki yaptırıyorsun, o ayrı.
Bir profesyonel bakım tabii ki yapıyoruz ama bunu asla bırakmıyorum. Yani asla bu bakımlar her zaman bende olmazsa olmazı.
O olması gerek. Hatta habire de profesyonel bakım yaptıramayız.
Evet, kesinlikle.
Hem bütçesel olarak hem zamansal olarak da.
İşte o yüzden evdeki malzemelerimize de çok güzel uygulamalarımızı yapıyoruz.
Toz zerdeçalımız vardı.
Evet, biraz daha koyabilirim.
Azıcık limon suyumuz var. Onu şey hale getirecek.
Bir, evet, evet.
Azıcık da sütümüz var sevgili izleyenlerimiz.
Eğer dekolte bölgesinde isteyen olursa bunları tabii ki ikili olarak, çoğaltarak olarak devam ediyoruz.
Çoğaltarak gideceğiz. Sonuçta bir kıvam tutturuyoruz yani burada.
Evet, bir maske kıvamını getirmiş oluyoruz aslında.
Ben süreyim mi?
Tamam, şöyle verelim.
Tamam. Bunu da ben şimdi Ayşe abla uyguluyorum.
Yine 15-20 dakika bekletiyoruz.
Yat Ayşe ablacığım.
Mesela Ayşe Hanım'ın şurada gördüğü mesela çok fazlasıyla çizgileri var, ince çizgileri var. Onun için de ben mesela avokado maskesi yapıyorum.
Ha, avokado.
Onlar da çok çok iyi geliyor.
Avokado da o E vitamini açısından çok zengin, çok faydalı diyorlar hocam.
Çok, çok. Mesela avokadoya ben bal ekliyorum.
Nuray Hanımcığım.
Bal ve sütle beraber karıştırıyorum. İçerisinde yulafı da aslında blenderda çekebiliriz. Onu da haftada bir gün uygulayabiliyoruz. Göz çevresinde çok güzel bir açılma, yani cilde çok güzel bir anti-aging sahiplendiriyor.
Çok güzel.
Özelliği oluyor.
Bunu ne kadar bekletiyoruz?
Yine 15-20 dakika beklemesi yeterli olacak. Sonrasında yine ılık suyla güzelce yıkıyoruz.
Yalnız denizde nasıl hoyrattım, Ayşe abla da nasıl kibarım bilmem fark ettiniz mi? Çok güzel. Vallahi ben bu maske deneyeceğim. Bunu merak ettim şu anda.
Evet.
Bu çünkü yani daha önce zerdeçallı bir maske hiç yapmamıştım ama merak ediyorum, faydasını görmek istiyorum.
Evet. Ben seviyorum böyle 15 günde bir, 20 günde bir muhakkak kendime yine yapıyorum bunu.
Şöyle Ayşe ablacığım. Yapıyorsunuz.
Evet.
Bir de yağ dengeleyici, yağlı ciltler için bir maskemiz var.
Yağlı ciltler için. Evet. Yağlı ciltler için.
Onu da isterseniz siz Nuray Hanımcığım yapınız.
Evet. Burada aslında şunu alsam.
Şöyle ben de güzelce yayayım. Vallahi böyle bir.
Ne güzel gözüktünüz.
Evet vallahi yemin ediyorum şey oldu.
Altın maske oldu.
Papatya gibi oldum, papatya. Şöyle daha fazla dökülmeden, tamam. Evet, mutlaka bir şey böyle bir yani doğal bir malzeme de olsa şöyle bilekte bir denemekte fayda var değil mi? Zarar Ayşe ablacığım sağ ol.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani sonuçta hani bir ozonun bile cilde hem faydası oluyor. Bazen biliyorsunuz ki bir alerjik bir reaksiyon gösterebiliyor.
Yan etkisi de olabiliyor.
O yüzden dikkat ediyoruz.
Deneyelim mutlaka yaptığımız maskeyi minicik bileğimizde ya da dermatoloğumuza danışabiliriz tabii ki.
Şöyle yağ dengeleyici, şöyle karbonatımı koyuyorum.
Şimdi yağ dengeleyici bir cilt.
Yine bir tatlı kaşığı karbonat, Şöyle bir tatlı kaşığı yoğurt ve yine bir çay kaşığı limon.
Yoğurt.
Ama limonlu olan maskeleri lütfen sadece akşam yapıyoruz ve çıkardıktan sonra sabah yine kalktığımız zaman da yine derinlemesine temizliyoruz. Ona çok, evet, kalmasın.
Kalmasın ciltte yani özellikle. Ne oluyor yani güneşte veya aydınlık havayla temasla hasar verebilir.
Evet. Hasar verebilir. Limon, o yüzden ona çok dikkat etmek gerekiyor.
İş yaparken göz çıkarmayalım.
Şöyle hatta kabarıyor bakın limonla beraber.
Aha, kabaran bir maske oldu.
Evet. Bunda da çok güzel yağ dengesini sağlıyor.
Yani bu sadece yağlı ciltlerin o dengesini sağlaması için yapılan bir maske.
Evet, evet, evet. Hem yine tonunu yine açıyor ama yağlı ciltlerde o dengeyi çok güzel sağlıyor. Limon ve karbonat zaten o yağ dengesini çok güzel sağlamış oluyor. Bir de içerisine yoğurdu da eklediğimiz zaman orada daha nem dengesini sağlamış oluyor yoğurt da zaten. Onu da çok seviyorum.
Bizde mesela şey vardır ya Nuray Hanımcığım, mesela faydası daha çok olacağını düşündüğümüz maskeleri bize önerilen süreden daha uzun süre cildimizde tutmayı bazen seviyoruz. Mesela bunun da işte ne gibi bir hasar oluşturabileceğini isterseniz konuşalım.
Önermiyoruz, hasar verebiliyor. Cilde orada kızarıklık yaşayabilir.
Hı hı.
Kızarıklıktan sonra da o lekeye dönüşebilir. Mesela limonu nasıl söylüyorum?
Hı hı.
15 dakika tutabiliriz. 15 dakika sonrasında kesinlikle çıkartıyoruz ve sabah hiçbir şekilde güneşle temas ettirmiyoruz.
Anladım.
Aksi takdirde çok daha fazla hasar verebiliyoruz.
Hasar verebilir.
Hani her maske iyidir ama doğru bir şekilde yapmak bu konuda çok önemli.
Doğru bir şekilde yapmak, onu da oraya koyabiliriz.
Evet.
Doğru bir şekilde yapmak, bir de doğru zamanda uygulamak da bence çok çok önemli.
Evet. Yani onu uyguladıktan sonra tabii ki bir tatil programımızın olmamız gerekiyor.
Hmm.
Direkt bir yaz döneminde o şekilde çıkmamak gerekiyor. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor aslında.
Cilt temizliğinin çok önemli olduğunu biliyoruz.
Çok.
Bu makyaj temizleme mendilleriyle cilt yeterince temizlenebiliyor mu?
Temizleniyor ama ben yine de şöyle hani eski usulde vardır ya böyle işte yıkama jelimiz şöyle ya da köpüğümüz şöyle güzel güzel yıkamayı çok seviyorum.
Önermiyor musunuz? Hmm. Fışır fışır.
Evet, ben böyle bir de ben yıkama jelini suyla temas ettirmeden ilk başta kuru el, kuru yüzle 2 dakika boyunca yıkama jelini güzel bir cildime yediriyorum.
Ondan sonra
Masaj yapa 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 ondan sonra yıkıyorum aslında. Çok daha derinlemesine temizliyor aslında.
temizlik oluyor.
Bazen çok acele ediyoruz ya, aman 2 dakikada hızlı bir şekilde cildimi temizleyeyim ama o arınmıyor işte, cilt arınmıyor.
Yıkamış olmak için.
Arınmadıktan sonrasında da cilde o günkü bir makyajımız, hava kirliliği, güneş koruyucu ne oluyor? Gözeneklerimizi tamamen tıkıyor ve akne oluşumunda öneriyorum.
Tonik öneriyor musunuz mesela sonrasında yine ya da bir gül suyu, ne bileyim, soda.
Gül suyu öneriyorum, sodayı öneriyorum ve her gün kullanılmasını öneriyorum. Ben bir de havuçla yapıyorum onu. Havucun suyunu sıkıyorum, dolaba bırakıyorum. Onu sonrası böyle küçük böyle fısfıslarım var. Onu böyle haftada 3 gün 4 gün akşamları şöyle yüzüme sıkıyorum.
Hmm. Aa, C vitamini niyetine bir de değil mi? Çok güzel.
Evet, tonumu da açıyor. Çok güzel oluyor. Hani evde diyorum yani buzdolabında ne varsa <laughs> her şeyi yapıyorum.
Vallahi harika. Çok yapılabilir. Güzel değerlendiriyorsunuz Nuray Hanımcığım.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Biz reklamlara gidiyoruz efendim.
Çok sağ olun. Tamam.
Reklamlardan sonra çal.